Kocanın evi yok ki.
Var dendi.
Kocanın evi yok.
E var dendi.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
E bana var dediler.
Alo.
Heh, oğlum neredesin?
Dolmuştayım anne, geliyorum.
Çıktın mı okuldan?
Dolmuşu okula soktum, ben de içinde bekliyorum.
Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Uzun zamandır görmüyorum.
Kız! Önüne bak! Sonra niye geberdik? Geber! Kaldırımdan yürüyorsun.
Ay yeter! Başım şişti ya! Akşam babanız gelsin, ikinizi de söyleyeceğim.
Söylersen söyle. Babam bize bir şey yapmaz ki.
Babanız bir şey yapmaz ama bu terlik yapar.
Aha o terlik.
Oğlum bak kıza WhatsApp'tan sesli mesaj yollayacağım, sesini çıkarma. Tamam yolla, vallahi bir şey demeyeceğim. Ben de arkadaşla Starbucks'ta falan takılıyorum ya. Yalan kız yalan, evdeyik. Mustafa da aynı osturdu hatta. Ost.
otuz ikiden iki çıkarsak kaç kalır? otuz ikiden ikiyi çıkardın kaç kalır?
otuz.
Salak! otuz ikiden ikiyi çıkardın kaç kalır?
otuz kalır.
Geri zekalı üç kalır üç.
Beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla, Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah.
Cansın odanı topladın mı?
Ben sayısalcı değilim anneciğim, toplayamam.
<laughs> Ben sayısalcıyım ama. Bir çarparsam elli matematikçi bir araya gelse toplayamaz seni. Topla çabuk.
Çizgi filmi kapatayım mı?
Beni mi tehdit ediyorsun? Kapat lan, bana ne? Ben senin yaşındayken izlerdim aslanım.
Tamam, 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 tamam.
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne?
Açan çiçekler gibi. Öyle saf sevgimi. Yazgımla kanlı bıçaklı. Kalbim hep alacaklı.
Ben de sana bir söz vermiştim. Bir alo de. Alo.
Alo. Ay ben! Ben! Öyle
Filizan.
Ne diyecektim unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Evet çocuklar, bu sorunun cevabı ne? Koray?
Ne diyecektim unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Mesela hocam, plastik doğada iki bin yılında kayboluyorsa ben de bütün vücudumu plastikle kaplasam iki bin yıl yaşar mıyım? Sen sen bu kafayla zor zor tabii. <laughs> İnşallah cidden zor, vallahi zor, yemin
Gemilere haber verin, alev aldı liman. Heyhat kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Heyhat.
Anakı ben evlatlık neyin değilim değil mi?
Ama kurban olayım yavrum, o nereden çıktı? Öyle bir şansımız olsa seni mi seçerdik?
Sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi.
Anne dışarı çıkabilir miyim? Salak.
Vermiş pırasa, yenir mi hiç yarasa? Zıkkım kökü yesin, çöktü bak hep piyasa.
Bakar mısınız? Ee, bakar mısınız? Buraya kolonya getirebilir misiniz lütfen? Kolonya alabilir miyim buraya kolonya? Ee, yok.